Ver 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 gazı ver. Ver gazı ver ver ver. Lan yürü. Terbiyesiz. <laughs> Vay arkadaş ya. Evet. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi Ankara'ya doğru dönüyoruz. Yağmura yakalanmazsak. Of, egzoz zehir gibi ya. Jonathan'ın egzoz zehir gibi. Neydi lan mal? Sığır. Bir de böyle sığırlar var. Yani adamı görüyorum, adam beni görüyor ama kornaya basıyor. Niye? Çünkü dana. Yani enteresan adamlar ya. Motor şey değil tabi. Motor adam yerinde koymuyorlar ya. Bu hızda. Yol biter mi lan bu hızda? Evet, Jonathan da arkadan geldiğine göre biraz hızımızı artırabiliriz. Adamın vapur gibi çalışıyor var ya makina. Sağ arkamda şu anda. Makina vapur gibi çalışıyor ya. Evet, Jonathan şovu başladı. Yürü git. Serseri. Ateş ederim bak.
Terbiyesiz. Evet arkadaşlar, Beypazarı'nda kahvaltımızı yaptık. Radar var. Beypazarı'nda kahvaltımızı yaptık. Ve de Ankara'ya dönüyoruz. Yolun bu tarafında radar vardı. Sağ tarafta da vardır kesin. Normalde plaka okuyamıyorlar ama polisler durdurabiliyorlar. Jonathan'a bir söyleyelim. Jonathan, radar vardı burada. Gördün mü? Radar vardı karşıda. Burada da var herhalde. Durduruyorlar değil mi? Bir şey diyeceğim. Alo. Bastığımız zaman durduruyorlar değil mi? Radar var da bize var mı? Ya nasip o zaman. Ya arkadaş nasıl gidiyor bu ya? Burada radar yok gibi. Burada basabiliriz. Bas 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 Jonathan bas. Terbiyesiz. Hasta la vista bebeğim. Şerefsiz ya. Şerro ya.
Of, yine tezek kokusu. Terbiyesiz. Redline yaptı bak, ateş ediyor makine ya. Makine ateş ediyor. Lan radar değil değil mi bu? Gezici radar. Oo, 80 kilometre kalmış. Şu an vizörüm var ya, anlatamam yani. Sinek dolu. Oy oy, polis zannettim bir an tırstım. Wow! Sen nasıl bir terbiyesizsin Jonathan ya. Ver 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 gazı ver. Ver gazı ver ver ver. Sahtekar ya. Abi 160'ta tıkandık yani, adam gidiyor, R6 var ya. 160 dedi mi kaldı, artçı var. Artçı yokken de zaten göreceğim 180.
Baba bak şerefsize bak ya. Ara gazı veriyor. Gitmiyor oğlum, gitmiyor alet, gitmiyor. Bak bak bak. Çok adisin Jonathan ya. Çok adisin Jonathan.
Gecenin nemi mi düşmüş gözlerine?
Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme.
Derdini söyle.
Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme, derdini söyle.
Ne olur ıslak ıslak bakma öyle.
Rahmetli Cem Karaca nur içinde yatsın. Onun gibisi yoktu be. Bir Jonathan geliyor sanki. Adamsın ya. Ankara 40. İyi gidiyoruz be. Ya motosikletli olduğun zaman yol altından akıp gidiyor. <laughs> Jonathan'a redline yapıyorum ya. Adam sallamadı bile. Lan yürü git. Terbiyesiz. <laughs> Vay arkadaş ya.
Benzinin mi bitti? Jonathan. Redline'ı yiyince nasıl gaza geldi?
Ne?
Redline'ı yiyince nasıl gaza geldi diyorum.
Benzinimi bitirdim.
Ha?
Benzinimi bitirdim, bastıydım.
Ya bırak Allah aşkına. <laughs> Oğlum senin makine rolantide gidiyor. Ben tapa gaz gidiyorum. Sen rolantide gidiyorsun. Seni yakmaması lazım. Basmadın ki.
Uçuyor bunlar, yapacak bir şey yok. Ne yapıyoruz?
Ya benim işte misafirim de var ya. Zenginim ben, sıkıntı yok ya. Gönlüm zengin. <laughs> Başkan vedalaşalım ya.
Ne yapalım bunu?
Ben de şey diyecektim. Daha bir geniş zamanda. Benim şimdi arkadaş var ya. Hazırlık yapacağım.
O zaman sen git biz şuradan.
Tamam. O yüzden burada bir yerde vedalaşalım diyordum zaten. Ben bırakacağım, eve geçeceğim. Sonra arkadaş alacağım falan filan. Akşam da yolculuk. Memnun oldum. Görüşürüz. Kardeşim görüşürüz. Jonathan, en kısa zamanda videoları izlersin artık. O senin geçtiklerini vereceğim. Hadi görüşürüz. Dikkat edin. Evet arkadaşlar, kayıt hala devam ediyor ama şarjım bitmiş olabilir, bitmemiş. Her an bitebilir. Bir Beypazarı kahvaltısı yaptık pazar günü. Jonathan'la birlikte, artçılarımızla birlikte. Pazar günü güzel değerlendirdik diyelim. Kayıt gittiği yere kadar gidecek ama ben şimdilik sizlere veda edeyim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.